Fiyatının yüksek olması nedeniyle hindi alamayan vatandaş yılbaşı gecesini tavuk etiyle geçirecek. Hindi fiyatı 200 lirayı görünce vatandaş yılbaşı sofrasında tavuk pişirmeyi düşünüyor.
Yılbaşında tavuk mu yiyeceksiniz?
Yok, elimizde tavuk yiyeceğiz. Hani iş bulamayayım, mecbur tavuk yiyeceğim.
Neden? Hindi neden almıyorsunuz?
Hindi pahalı diye. Hani işimiz yok, gücümüz yok, mecbur tavuğa. 3 kişi. Yetmiyor ama idare ediyoruz.
Bütün tavuğun kilosu 14 TL'den satılırken yılbaşı günü tavukçular yoğun iş yapmayı hedefliyor. Tavukçu Dilek Kırmızı, hindi fiyatları çok yüksek. Piyasada pek üreten de bulunmuyor. Tavuk daha rağbet görüyor dedi.
Tavuk işiyle uğraşıyoruz, beyaz et. Esnafız. Yılbaşı geliyor malum. Hindi fiyatları çok yüksek. Piyasada pek üreten de bulunmuyor. Bunun üzerine tavuk daha rağbet görüyor. Sofraların ilk tercih edilen yemeği oluyor. Çeşitleri fazla. Her türlü kullanılabiliyor. Bütün piliç 14 lira kilosu. Daha uygun geliyor insanlara. Bunu fırında yapabilir, yemeğinde kullanabilir. Taze günlük leziz satmaya uğraşıyoruz. Eskiden yani ilk pişmiş piliç çok satılıyordu. Kuyruk oluyordu insanlar. Sipariş alıyorduk, bir gün önceden yazıyorduk. Şu an o talep kalmadı pişmişe, çiğye yöneldi. Ekonomik olma açısından pişmişi bir öğünde yiyecek ama çiğ tavuğu birkaç güne bölebiliyor. Yemekte kullanabiliyor. Kırmızı ete göre daha düşük, daha uygun oluyor. Hindiye de göre daha uygun. Parça fiyatı oluyor mesela. Bütün tavuk alınıyor. Kalçalı but, baget, bunlar gramajına göre, ebatına göre fiyatlar değişiyor. Yılbaşında daha yoğun olacağını düşünüyoruz. Ya esnaf olarak bunu bekliyoruz artık. Eski işler artık yok. Ekonomik durum şartlarından dolayı alım gücü düştü. Eski işlerin olmasını bütün esnaflar olarak biz de bekliyoruz. İnşallah talebimizi karşılarız.